Herkese merhabalar. Yeni şehrimizdeyiz. Peru'da Puno diye bir şehre geldik. Burada şu göl meşhur. Titicaca Gölü. Biraz zaman. Farklı bir kültür yani İnka ama biraz farklı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani tehlikeli mi bilemiyorum. Gracias. Değil mi hiç bilemiyorum. Ama böyle evler sıvasız, full tuğla. Böyle. Bugün kalacağım yere yerleşeceğim. Yarın Titicaca Gölü'nü hep birlikte gezeceğiz. Hadi bakalım. Sokaklar böyle. İnsanların giyimi kuşamı böyle. Görüyorsunuz ablam. Yine İnka kültürü diye geçiyor ama İnka kültürü içinde farklı bir kültür var. Yani bu gördüğüm abla Cusco'daki gibi giymemiş. Şapkası farklı. Her bir şeyi farklı. Burası bu arada 3800 bilmem kaç metre yükseklikte. Yani Cusco'dan daha yüksek. Daha soğuk. Ben niye böyle Hawaii'de geziyormuşum gibi bilmiyorum ama. Şu anlık iyi. Belki akşam soğuyordur. İnsanlar daha esmer. Güneşe yakın diye sanıyorum. Ya bayağı esmer. Cusco'da biraz daha beyazlar. Sanırım biraz bu şehir Bolivya'yı andırıyor çünkü sınır, yani Bolivya sınırı böyle bir 2 saat uzaklıkta falan buradan. Belki 1,5. Meydan. Ya inanır mısın? Herkesin montu var ya. O kadar da soğuk değil aslında. Ama bayağı böyle sıkı giyinmişler. Herhalde akşamları şey oluyor. Abinin kafa iyi biraz galiba. Evet, meydana doğru yürüyorum. Buralar biraz daha iyi. Sanıyorum ki genelde terminal etrafı, havalimanı etrafı daha böyle uzak olduğu için şehre bir tık tehlikeli oluyor. O geçtiğim yer öyleydi büyük ihtimal. Burası daha merkeze yaklaştığı için böyle sıvalar falan artmış. Yine var tabii sıvası da. Yani daha güvenli duruyor. Tuktuklara baksana. Burada modifiye etmişler. Transformers şeyi gibi duruyor. Vay be. Bolivya'ya has. Kalacağım yer burası. 3 yıldızlı, 3 yıldızlı bir otel. Kazona diye geçiyor. Bura mı lan? Şura mı? Giriş. Neyse geceliği 18 dolara geldi. Ablamız böyle yemeklerini satıyor. Evet. Otel kapatılmış. <laughs> Bir şubeleri daha varmış herhalde veya taşınmışlar mı anlamadım. Ha, benim oda burada gözüküyordu yani. Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse ötekine gidelim. Ben niye konuşamıyorum ya? Oksijenden dolayı mı? Baş ağrısı var. Bir yavaşlama. Gözler gidik. Güzel bir yere geldik. Tam meydanın yanında bir oteldeyim. Tamam. Merkezdeyim. Şu aşağıda ikinci şube. Oraya gidelim. Evet, bir anda yıldız arttı. Üçlü 4 oldu. 4 yıldızlı otelde kalacağım arkadaşlar. <laughs> Bakalım. Süslü püslü. Güzel. Evet, şanslıyız. 3 yıldızlıdan 4 yıldızlıya otomatik atladık. Kahvaltı da dahil. 18 dolara. Bakalım odamız nasıl. Yoruldum. Bu arada otobüsle geldim. Cusco'dan buraya 7 saat. Sabah 8.30'da bindim. Saat şu an 5. Açım, yorgunum. Yerleşip bir şeyler yiyelim. Dadam. Aa. İki yatak. Olsun, güzel. İçeri bir havasız. Duvardan su gelmiş. Ama 4 yıldız otel görüyorsunuz. <laughs> Yani o jacuzzi'si varmış. Güzel küvet yani daha doğrusu. Yani iyi denk geldi. Yani tabii görüyorsunuz ortamı, hani o kadar mükemmel değil ama bu bölgede 4 yıldızlı otel şansıma bu fiyata bulmam iyi oldu. Manzaram. Ama buradan da çıkıyor. İki taraf. Güzel. 3800 metrede Puno. 5. kattayız. Evet, herkese yeni günden merhabalar. Titicaca Gölü için limana ulaşmaya çalışıyorum ama abiler bildiğin yol kesti, taksiciyi indirdi. Böyle konuşuyorlar şu an. Adam böyle biraz tırsmış gözüküyor. Bilmiyorum, böyle yerler arasında haraç kesme falan mı var acaba? Soldaki benim taksici, diğerleri önünü kesen, konuşan adamlar. Herkese yapıyorlar ama bak. Buradan limana geçmeye çalışan herkese şeyler soruyorlar. İlginç. Garip. Taksici oradan geçemiyor. Bir abi geldi, beni aldı. Şimdi gidiyoruz. O da beni başka bir adama pasladı. Şu satıcıların yanından gidiyoruz. Reynaldo diye bir adam. Şu önden yürüyen adam.
Hola. Reynaldo. Gracias. Pancho. Okay, después Pancho. <laughs> Reynaldo abimiz koşturuyor. Şimdi buradan turlar oluyor. Bir sürü zaten küçük tekne var. Burada yerliler. Limandan turistler biniyor. Uros adasına gidiyorlar. Zaten turunuz olmasa bile insanlar burada size soruyor. Şu gölün adı Titicaca. Peru ve Bolivya için çok kutsal. Turlar burada da var. Ben 10 dolara aldım. Taksi dahil. Taksi beni buraya getirdi. Buradan da tek tek gölü gezeceğiz. Göldeki adaları. Yabancı var mı acaba? Buenas. ¿Qué tal? Turumuz bu. Which one? This one? Oo, dolu. Yerli yabancı tur alanlar bu teknede. 3 saatlik tur. Gezeceğiz. Adalara ineceğiz. Güzel geçecek. Titicaca.
En esta mañana vamos a visitar dos islas flotantes, una tradicional y una grande.
İngilizce'de konuşacak.
We go to Puno, to North Copa, to Cusco, and del Ecuador, Quechua, ¿no? Puno, South Bolivia, Argentina, Chile, for Inca. Okay? So Uros Island are pre-Inca people. So Titicaca means, Titi means puma, Caca means, a stone, rock in Quechua language. So Titicaca means puma stone or puma rock, that's meaning. But in pre-Inca language, Aymara language, it means puma, Caca is a great color, it's a great puma. So Titicaca, not Titicaca. Okay? Titi significa el puma, ¿no? El felino gato montés. Okay? At the farm say Kamisaraki, your answer is Waliki. I'm very well okay. Come on. So Kamisaraki, Waliki, you know that. So that's pre-Inca language.
İsterseniz yukarı oturabilirsiniz dedi. Şimdi çıkıp yukarı oturacağız biraz. Güzel. Gölü bir de böyle görelim. Adamın dediği Titicaca Gölü'nü Bolivya ve Peru paylaşıyor. Biz Peru tarafındayız. Akşama doğru da Bolivya tarafına geçeceğiz. Oranın adı da Copacabana. Burası giriş. Buradan düz ilerleyince böyle yüzen adalar var. Onları göreceğiz. Bu adalara Uros Adası deniliyor. Şu aradan gidiliyor.
Özel turlar da var. Bu özel mi? Özel galiba. Yok, bunlar yerli ya. Şey falan dedi. İlerlerde daha derinleşiyor. 300 metre falan oluyor dedi. Ve dalgalar böyle sabahları 2 metre 3 metre oluyor falan dedi. Ama buralar 3-4 metre derinlikte. Yani 5 falan. O yüzden çok tehlikeli değil dedi. Gördüğünüz gibi doğal yaşam Titicaca'da. Anlamı da gri puma mı demekmiş, öyle bir şey. Titicaca. Quechua dilinde, yani İnka dilinde. Burası da Puno şehri. Şurada bir otel varmış. Bu şekilde. Yine bayağı yaşıyorlar bu arada. Şimdi birazdan bir tanesine ineceğiz. Hediyelik eşya falan satıyorlar. Onlara bakacağız. Evlerine falan gireceğiz. Güzel olacak. Bunlar normal yaşayan insanların evleri. Bir de turistik bölümü var bunun. Evet, turistik adamıza geldik. Çocuğa bak, tipe bak.
Waliki es la respuesta. Waliki.
Çocuk.
Bajamos, si tienen cosas pesantes lo pueden dejar. You can leave your stuff over.
Çocuk gemiye bindi bak. Tatlı. Evet, adaya bak, süper ya. Vay. Ablalarımız karşıladı bizi. Çocukların tatlılığına bak ya. Hola hola. Vallahi atladım ama.
Okay, tomen asiento aquí primero, por favor. Please sit. After.
Buraya oturuyormuşuz. İlginç değil mi? Bayağı otlar, kamışlar böyle.
Venimos aquí, por favor.
Bizim turdakiler de geldi. Bayağı evler de böyle.
İlginç.
De Colombia.
Şimdi abimiz anlatacak her şeyi. Bu kadar kamışı nereden bulup koymuşlar ya? Evler falan her şey kamış.
Bueno, esperamos aquí, señores, algunos minutos, unos 15, 20, luego tienen tiempo libre para todo, ¿ok? Luego tenemos el paseo, este es el famoso barco que les hablaba, ¿no?
5 aile 25 insan yaşıyormuş burada. 25 mi?
El Ferrari de los Uros, Mercedes-Benz, ¿no? Small catfish, Mauri. El pez gato grande, el suchi, the big catfish, suchi, ¿no? Ahí está la trucha y el pejerrey que no son nativos, que fueron introducidos, ¿no? Trout from Canada and kingfish from Argentina. ¿Sí? Ellos han hecho la isla flotante los uros.
Ablamız el işi yapıyor.
So the most important for you is how they build, this floating islands, because under here is 25 meters, so the island's floating. Okay, so like a foundations, roots of the reeds, the reeds can be like that. So 3 until 6 meters higher. So now, they use the roots to wind island. So under here we can find this floating roots. How many meters? Normally it's 1 meter high, thick of foundation roots. Huh? Okay, my friend, to get the roots, you can find rainy season. We're lucky today, no raining. Rainy season, December, January, February, March, April, so running a lot. From day in the morning at night running, okay? But you know the roots, you can find a shallow area. Get on the way, with the roots coming, it's almost 1 meter deep. When the rains come in December, January, March, so the lake, rise up 1, 2, 3, 4 meters. So the roots is really full of oxygen, huh? Also, the reeds. We have a strong windy, the waves. So the roots, they flow naturally and they come up. Then the islander, they need to go far from here and they get the floating roots and bring to here. It's like river, it's all 25 deep, so the island's floating. Come? So it's not the real blocks, huh? So maybe this island, 10 blocks, but big blocks. So like example, okay? When all the pesqueras, so they need to go to Puno, to mainland, to buy eucalyptus, tree trunks, nylons, no? So they have to put many sticks and different kind of roots, so they have to stand all together and make a platform. Cuando bloques están aquí, son a tierra con los troncos, las sogas, plantan así los troncos en diferentes partes de raíz y luego empiezan a atar, va a sujetar, ¿eh? Y van formando la plataforma. La planta está creciendo. ¿Qué pasa en el fondo del lago? Esta raíz se mantiene. Mira, la planta está creciendo. Entonces, ¿qué pasa en el fondo del lago? La raíz se mantiene viva, ¿no? Pasan 2 meses, 3 meses, los bloques empiezan a unirse, se trenzan naturalmente. Y va formando solamente un solo bloque. And next week, other side. So they put layers and layers and layers of weeds, ¿no?
Typical house for them, traditional house. But nowadays, they use the kitchen, a small deposit. Now rain is coming, huh? So they cook inside. Now no raining, they cook outside. Typical house. Okay? Tower. Huh? Long time ago, they used for looking for enemy, but now I use for you. Huh? Photo here, no problem. Pueden tomar foto, filmar, no hay problema.
Kule.
Ahí está la cosa, <laughs> los visitantes.
Ah.
Ahí está. Así como ustedes, señores, tienen su medio de transporte, acá también las familias, ellos tienen, ¿no? Son las bases de Totorita. Se conocen como taxi uros, ¿no? Para ir a pescar, cazar aves. Los niños se van a la escuela. Cuando se van a aventurarse en su Ferrari, a la sila van a ver techos rojos, grandes, amarillos, son escuelas. Tres escuelas. Bolivia nos vamos. <laughs> So now the island don't move because around this island, as you can see, so they need to anchor the island. That's why the island don't move. They maintain it. How many anchors this island? Maybe 8 or 10 anchors around this island. Tiene 15 a 20 islas como hospedaje. Está caliente, calefacción, todo.
Ne konuşuyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun?
Okay, the main activity on the island is tourism. Then tourism, the kids go to school. Then tourism, they have solar panel. So they have light, TV, white and black, life, how they live on the island. Cómo ellos viven acá, ¿no? Aquí las familias, ¿ven? Cómo ellos cocinan, ¿no? How the ladies, the families here cooking, the island, ¿no? Ahí está la isla, ¿no? La astrología andina, Mother Earth, ¿no?
Mother of Earth.
Madre Tierra. Pachatata, Padre Tierra, Father Earth. Tumi, el cuchillo ceremonial. Tuma son knife. Cochamama aquí representa a la madre lago. Cochamama, the mother lake. So Titi Coca, Titi, the puma. So she make that, we hand make. ¿Sí? De la isla. Cada isla tiene un líder, ¿no? Pero toda la comunidad también hay un líder.
Ada harbi sallanıyor ya.
Waliki.
Waliki.
Valiki.
¿Y quién? A ver.
Kamisaraki.
Valiki.
Waliki.
Nan sutix María.
Mi nombre es, ¿no? Her name is María. Un aplauso para
Kamisaraki, Iris.
Valiki.
Nan sutix Liz.
Lisa. Un aplauso.
Kamisaraki.
Valiki.
Nayan sutix Mari.
María.
A ver. Kamisaraki.
Valiki.
Nayan sutixasti Olga.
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 Ellos.
Abla böyle evlerini gösteriyor da buraya kimse gitmedi lan. Bir tek ben. Pasa. Yatağı, eşyaları.
¿Habla español?
No, <laughs> no hablo. Hablo muy mal. Este tu cama.
Sí. ¿De qué país?
Ah, ok. Ah, soy turco.
Ah, turco.
Sí.
Ablamızın evi bu şekilde. Yatağını falan gördünüz. Kulesi var. Burada diğer ablaların eşyaları. <laughs> Ne oldu? Ha, eve mi çağırıyor? Tamam hadi gel. Bu arada ocaklarını yakarken dibine taş koyuyorlarmış. Yoksa burası yanarmış. O yüzden. Diğerlerinin evleri bu şekilde. Yağmur yağdığında şurada pişiriyorlarmış yemeklerini. Yağmur yağmadığında ise burada. Başka ne dedi? Şunu dedi, her 15 günde bir üzerine böyle kamış atmaları gerekiyor dedi. Yoksa deniz seviyesi artıyor yağmurdan dolayı. Ada batıyor dedi. Ve 25 metre derinlikte, adanın yüksekliği 3 metre dedi. Yani şöyle bir şey düşün. Daha fazla lan şöyle bir şey. Sürekli üst üste attıklarından dolayı bir de toprak da zamanla yükseliyor. Şöyle iplerle birbirine bağlıyorlar ki parça topraklar iyice birbirine tutunsun, kökler birbirine bağlansın diye. Bu şekilde. Bir şeyler satıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bir diğer ablanın da evini göstereyim. Yatağı böyle. Sattıkları şeyler. Çok fazla uca gitmeyin dedi. Bazı yerler sakat. Düşersiniz 25 metre derinlikte yok olursunuz dedi. Ada hayatı bu şekilde. Bu depoları mı? Bu ablamız Olga.
Ese
Yani o şiddetli rüzgarlarda falan uçmuyor mu acaba? Onu merak ettim. Bu da yerli gemileriymiş. 40 kişilikmiş. Ama adada zaten 25 kişi var. Bunlarla birlikte balık avlıyorlarmış. İşte kurbağa falan dedi. Bazı işte deniz hayvanları. Onları alıp her cumartesi şehre gidip yakaladıkları hayvanlarla atıyorum sebze meyve takası yapıyorlarmış. Çünkü burada sebze yetişmiyor biliyorsunuz. Patates, domates hiçbir şey yok. O yüzden takas usulü. Bu da eski kuleleriymiş. Eskiden düşmanlar falan geldiğinde bununla gözetliyorlarmış. Beni taşıyacak mı lan? <laughs> Ben buraya niye çıktım? Ne için çıktım? Görüyor musunuz? Parça parça adalar. Hepsinde böyle insanlar yaşıyor. Mesela burada 25 kişi. O güneş paneli var lan. <laughs> Bütün adalar turistik şu an anladığım kadarıyla. Çünkü bu insanlar artık turizmden para kazanıyor. Yani geçmişte tabii hayvanlar böyle ne bileyim puma falan diyor mesela aşağıda anlattı şurada. Bolivya tarafında pumalar varmış. Bolivya tarafı neresi oluyor mesela? Biz Puno'dayız. Nereden geldik? Şuralardan bir yerden geldik. Bolivya tarafı şuralar falan oluyor. Gözüküyor zaten. Ta arkalar. Tabii eskiden sınır mınır yok. Bolivya'mış. İşte Peru'ymuş. Öyle bir şey yok. Zamanla ülkeler kuruldukça gölü ikiye bölmüşler. Ama halk aynı halk. Yani bu insanlara ben Bolivyalı da derim, Perulu da derim. Çünkü ikisi de değiller. Bu insanlar İnkalı. İnka halkı ancak Peru vatandaşı. Öyle diyeyim. Hadi inelim. Şurada şeyleri anlattı işte. Kedi balığı, flamingo. Trucha dedikleri burada göl balığı var. Onu yerim birazdan. Şurada büyük kurbağalar varmış. Yani böyle bu kadar falanmış. Onları yemiyorlarmış ama. Bir de pumalar. Şurada eski İnka. Yani bu insanlar. Büyük ihtimal dediğim gibi hayvanlardan korunmak için, kaçmak için biraz da öyle denizde yaşama kararı almışlar. Bazen böyle bütün ada sallanıyor sağlam rüzgar estiğinde, şurası gibi. İlginç. Bak ablaların saçları falan bu şekilde. İki örgü şapka. Bak ördükleri şeyler bu şekilde. Böyle bir iğne ipliği var. Bunu böyle sokup sokup çıkarıyor bu kumaş parçasına. Sonra işliyor. Gördüğün gibi girip girip çıkıyor. Bunları da satıyorlar bu şekilde. Bunları da sayarken her bebek bir aileyi temsil ediyor. 4-5 tane saydı. Sonuncu da turist. Başımızın tacı diye en üste koydu şu kuleye. Bu şekilde. Evet, adamız bu şekilde. Şu an yağmur sezonu. Öyle çok şey değil. O yüzden 1-2 aile büyük tur şirketlerinin yaptığı aktiviteler. Ne dedi? Aralıktan Şubat'a kadar yağmur. Ondan sonrası yaz mı? Öyle bir şey dedi. Göl 3812 metre yüksekliğinde, yani Cusco'dayken 3400'dü. Oradan 412 daha fazla. O yüzden nefes almak falan zor ya. Yani böyle çekiyorsun gelmiyor. Baş ağrısı bir şeyler. Alışıyorsun tabii zamanla ama yine de etkili. Yani bir göl nasıl 4000 metrede olabilir yani? Çok ilginç. Bu da bir diğer adamız. Burası daha bir turistik tabii. Trucha falan varmış. Aslında yiyebilirim ha.
Buenas. Quiero comprar trucha frita.
¿Una trucha frita?
Sí.
Ya, ok. Puede sentarse y lo traemos nosotros.
Sí. Ok, gracias.
¿Sí?
¿Puedo pagar con tarjeta?
Tarjeta, sí, con una comisión de 5%.
Sí. 5%. Ok, gracias.
Ya.
Trucha söyledik. Bakalım. Oha, ada içine giriyor lan. Bu şekilde Uros Adası, kuş, hindi mi? Yok, buna şeydi, akbaba bu, akbaba. Arkada insanların evleri, yine hediyelik eşyalar. Bu şekilde. Güzeldi. Burada bir yarım saat bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra geri Puno'ya döneceğiz. Sonra da Bolivya. Gracias usted. Wow. Grande.
Esta es una sopa de pescado.
Sí.
Ají, limón.
Muchas gracias.
Buen provecho.
Truçamız, göl balığı ve de çorbamız. Çorbamıza başlayalım. Bakıyoruz. Oo, balık çorbası güzel. Evet, soslarımızı, limonumuzu sıktık. Bakalım böyle nasıl olacak. Mis. Bayağı iyi. Patates Latin Amerika'nın olmazsa olmazı. Trucha, göl balığı diyorlar burada truçaya. Yani göl balığına truça diyorlar. Direkt kafası falan var hayvanın ya. Sosu da dökeyim. Bakalım balık nasıl. Oo. Etli böyle güzel. Lezzetli yani. Bayağı iyi. Burası böyle 5 dolar. Abi direkt taze taze balık gölden. İyi.
Bu arada kızarmış olduğu için baya böyle kılçıklı falan gidiyor. Bak şuralarda çıtır çıtır eriyor yani. İlk defa böyle kılçıklı balığı çok rahat yiyorum. Kırılıyor yani kılçıklar. Bayağı iyi. Burada ne yapıyorlar acaba? Bir şey mi yetiştiriyorlar? Tuttukları balıkları mı atıyorlar? Aa, kurbağa yavrusu gibi bir şey var. Bu şekilde baksana, biraz böyle ilerlesen gidiyorsun. Bu ada daha şey, böyle basınca ayağın içine giriyor. Ürkütücü. Güzeldi. Teknemize gidelim. Bu da bitti. Yola devam.